Paralellik varsa arkadaşlar eğimler birbirine eşittir. Eğimi nasıl buluyorduk? Y bölü x'ti değil mi? O halde arkadaşlar şurada D bir paralel D bir doğrunun eğimini bulalım. altı x eksi k eksi bir değil mi arkadaşlar? Y. E, y bölü x buradan eksi altı altı bölü e, k eksi bir'dir. Şuraya x'i yazacaktım. X değildir arkadaşlar. Eksi altı bölü k eksi bir'dir. Tamam mı? D birin eğimi. D ikiye bakalım. D iki üç x eksi y eşittir sıfırdır. Karşı tarafa atarsak üç x eşittir üç y. Şunlar sadeleşir. Her tarafı x'e bölersek arkadaşlar y bölü x eşittir bir'dir. Tamam mı? Bu iki eğim birbirine eşittir. Eksi altı bölü k eksi bir eşittir bir ise k eksi bir eksi altıdır değil mi arkadaşlar? Eksi biri de karşı tarafa atarsak k buradan eksi beş bulunur. Cevabımız Batman.